Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Kolombiya'nın A101 ve BİM fiyatlarını inceleyeceğiz. Burada iki tane market var. Bunlar aynı bizim A101 ve BİM'e benziyorlar. Hatta bir tane daha farklı bulduk. O da şoka benziyordu. Yani hemen hemen aynı sayılırlar. Ama şimdi yan yana olan A101 ve BİM'i göreceğiz. Şimdi A101 dediğim dükkanın adı D1. İlk önce onun fiyatlarına bakalım. Marketin dizilme şekli aynı bizim A101'e benziyor. Şimdi çantaya taktım kamerayı. Çekim yaparken yine kovulmayalım diye. Şimdi önce size benzer ürünlerden göstermek istiyorum. Full böyle krakerler var. Ama böyle bizdeki biskolatadan bulduk burada. Ama bunun fiyatı da yaklaşık 10 TL. Böyle biskolata var. Bu da 12-13 TL. Bunlar biraz pahalı. Gezerken genelde ton balığı yiyoruz da. Şöyle bir ton balığı var. Bu rende ton balığı. Bunun fiyatı da 5 TL. Şöyle yarım kiloluk zeytinyağı var. Bu da 22 TL. Burada her markette, yani neresi olursa olsun her markette bira görebilirsiniz. Biraların fiyatı da uygun. Yani şöyle biralar 2 TL 3 TL civarında. Böyle yoğurtlar var. Bunlar meyveli yoğurt. Ama buradaki yoğurtların hepsi Yunan yoğurdu diye geçiyor. Grigo. Ama onlar pahalı hep. 6-7 TL. Küçük yemelik yoğurt bile, yani meyveli değil de normal yoğurt bile çok pahalı. Şöyle cheddar peynirleri var. Bunlar da 10 TL. Bakın böyle yoğurtlar var. Ama bu nasıl yoğurt bilmiyorum. İçinde bir şeyler var. Şu yoğurt 2 kilo bu. Yaklaşık 25 TL. Lan burası indirimli ürün. Aynı bizim A101 BİM'de olduğu gibi. Şöyle kulaklıklar, şeyler, her şey buraya geliyor. Ama tabii ki aynı bizde olduğu gibi burada da kapış kapış gitmiş. Sadece blender kalmış. Şöyle bir blender. Blender, evet. Kaç paraymış onun fiyatı? 70, 80, 80, 80, 160, 170 TL falan böyle bir blender.
Bu da Fuice Tea, Ice Tea, Ace Tea. Bunların fiyatları da çok ucuz ya. 1-1,5 TL falan. Böyle şarap reyonları var. Şaraplar da 40 TL civarında. 30-40 TL arasında değişiyor. Cipsler Türkiye'de de pahalı, burada da pahalı cipsler. Şöyle mayonezli patates var. 5 TL şu. Ama normal bildiğimiz markalar biraz daha pahalı. Şöyle çikolatalar var. Nutella burada ateş pahası, çok pahalı. Bu çikolatalar da yaklaşık 14 TL civarında. Şunlar 14 TL. Burada makarna fiyatları biraz pahalı. Şöyle bir spagetti 5 TL. Makarna nedense biraz pahalı burada. Meyveler de öyle. Elma 5 TL. 500 gramı. Burada onu belirtmek istiyorum. Burada genelde 1 kilo yok. Genelde bak 2 kilosu o fiyatmış. Yarım kilosu, 1 kilosu değişiyor ama genelde her yerde yarım kilo üzerinden değerlendiriyorlar. Yarım kilo üzerinden satıyorlar. Su ucuz. Zaten burada hep gazlı mineralli sular var. Ama şöyle normal su 1,5 TL 1 litresi. Su uygun. Böyle bir kokonat suyu var. Bu da 5 TL. İsteyene aloe veralı da var. Bu da aynı 5 TL. Bu arada ülkede pil de çok pahalı. Böyle yerlere gelirseniz böyle yerlerden bulun. Mesela şöyle ikili bir pil, küçük kalem pil 5 liraya yakın, 4,5-5 lira. Burada bile yani normal yerlerde çok pahalı piller. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Güney Amerika genelinde saç spreyi yok. Böyle jöle var. 10 lira falan jölede. Ama saç spreyi yok yani. Ülkede ben bulamadım. Kola fiyatlarına bakacak olursak kola fiyatları biraz pahalı. Yani küçük cam şişe falan bulmak küçük marketlerde bulabiliyoruz ama böyle yerlerde yok. 1.75'lik bir kola var. Fiyatı 8 TL. Şimdi de bim markete gidelim. Orayı göstereyim size. Şimdi de ara markete geldim. Burası da bim marketimiz. D1 A101'imiz oradaydı. BİM'imiz de burada. Şimdi de bim fiyatlarına bakalım.
Burası da bir marketimiz. Oraya göre biraz daha büyük. Bakın burada kilogram olarak pirinç tartabiliyorlar. Yarım kilosu, pirincin yarım kilosu 2,5 TL. Sonra bal var. Böyle bir bal. 350 gram bal 7, 7, 14, 15 TL. Dediğim gibi Nutella burada çok pahalı. Şöyle küçük bir Nutella. Kaç gram bu? 200 gram Nutella 20 TL. 22 TL. Ama şunlar var. Aynı Nutella gibi, ben bundan aldım. Bu da 11 TL, 12 TL. İçeride müzik çalıyor da umarım duyulmaz, telif yemeyiz. Başka ne göstereyim size? Yumurta. Gezerken ihtiyaç. Hostelde kır ye kolayca. 30'lu bir yumurta 28-29 TL falan. Kahve çeşitleri var. Böyle kahveler 10 TL, 12 TL civarında. Önemli şeyleri göstermek istiyorum sizlere. İhtiyacınız olacak şeyler. Ülkede kuru fasulye bulması çok zor ya. Gerçekten barbunya falan bulabilirsiniz ama kuru fasulyeyi bulmak çok zor. Böyle çerez, abur cubur bölümü burası da. Burada tanıdık neler var? Bizden bakıyorum da. Tanıdık şeyleri bulması da çok zor oluyor. Şöyle soslu fıstık gibi şeyler var da. Bunlar da 10 TL. Ha, evet. Mesela şöyle bir Doritos, 175 gram Doritos 7 TL. Pringles, orijinal Pringles. Bu da 14-15 TL yapıyor. Bakın buranın da indirim ürünleri. Neymiş mesela? İndirimde ütü varmış. 60 TL'ye ütü var. 60 TL'ye blender var. 100 TL'ye böyle blender var. Kahve makinesi var. 80 TL. Termoslar var. 60 TL. Şöyle bir termos. Şöyle bir termos 60 TL. Şöyle cam termos da var da. Bunlar da 30 TL falan. Fırın var. Fırın var 200 TL.
Başka ne var? Hep çanak çölmek var işte. Bizdeki gibi hep elektronikler de oluyor da bitiyor. Powerbank falan her şey vardı. Böyle şarap. Bu buranın, ha yok bu değil. Burada var mı? Ha, evet var. Şu. Bu buranın rakısıymış, öyle diyorlar. Çünkü hani su, agua, su bir şey işte. Şöyle bir, bu 1 litrelik buranın rakısıymış. 100 TL 1 litresi. Absolut Vodka da 60 TL. 35'li. Mesela Brezilya'da da karşılaştırma yapmıştım. Yüksek alkollü içecekler burada daha pahalı Brezilya'ya göre. Ama bira fiyatları hemen hemen aynı. Mesela şu Aguila yazan bira. 6 tane 330'luk 23-24 TL. 6 tane 330'luk 24 TL. Bu arada ülkede ekmek olayı çok sıkıntılı ya. Tost ekmeği falan bulabilirsiniz ama normal ekmek çok sıkıntı. Aşırı derecede tatlı ekmek türünde şeyler seviyorlar. Full şekerli yiyorlar. O yönden artık bunu aldım. Ekmek bulamıyoruz. Yoğurtlar da hep Grigo yazıyor ya. Hep Yunan yoğurdu. Yukarıdaki su var. Yukarıdaki su güzel. 1,5 TL 1 litresi. Değişik içecekler var işte. Portakal suları var. Ucuz ya. Dondurma vardı ucuza. Onu da göstereyim. Burada var mı? Yok, bitmiş. Ha, şu olabilir ya. Aynen. Biraz erimiş ama geçen de şunun gibi bir dondurma aldık. 3 kişi 20 TL. 3 kişi rahat yedik yani. 1 kilo dondurma. Başka normal geldiniz. Ne ihtiyacınız olur? Onlara bakalım. Yeme içme. Ama dışarıdan yerseniz daha uyguna gelebilir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Başka değişik bir ürün yok ya. Hep domates. Burada hep soslar. Belli yani satılan ürünler. Değişik şeyler yemiyorlar. Biralar aynı işte. Başka ne göstereyim? Yiyecek içecek pirinci gösterdik. Soğanlar, meyve, sebzeler aynı. Fazla bir değişiklik yok sebzelerde.
Şöyle bir, bunlar hep değişik değişik kahveler var. Uyguna da var, pahalıya da var. Mesela yerlilerin oradaki kahveler çok pahalıydı. Çünkü el yapımı hakiki kahve olunca pahalı oluyor. Kahveler ucuz ya, 15-20 TL arasında değişiyor. Mısır gevreği işinize yarayabilir. Sabahları hemen atıştırayım geçiştireyim derseniz mısır gevrekleri de uyguna var ya. Şu falan 7-8 lira. Bu da aynı. Bakın dediğim gibi makarna burada da pahalı. Böyle bir spagetti 5 TL. Şöyle bir makarna aynı 5 TL. Makarna nedense ülkede pahalı ya. Böyle Napoliten bolognese soslar var. Onlar da 10 TL. Fiyatların hepsini size direkt çevirmek istedim TL olarak. Aşağı yukarı mesela burada gördüğünüz 7990, yani 8000 peso aşağı yukarı 16-17 TL civarında yapıyor. Burada şunu çok kullanıyorlar bulaşık deterjanı olarak. Bizim eskiden vardı ya. Bu onun gibi böyle içine bandırmalı. Bunu çok kullanıyorlar burada. Çünkü ucuz. 10 TL. Aslında ucuz da değilmiş ya. Bu da aynı. Bu da 10 TL ama o daha çok gidiyor. Bunu da göstereyim. Böyle pişmiş tavuk bütün poşette. Burada biraz pahalıymış. 30 TL falan. Şöyle pişmiş bir tavuk. Yanında patates de var. Bütün tavuk. Hatta içecekli şekilde alırsan 35 TL falan. 30-35 TL arasında değişiyor. Şu içecekle birlikte tavuklar. Neyse işte bu markette bu şekilde. Yani buranın A101'i BİM'i böyle arkadaşlar. Baharat çeşitleri de varmış. Hep sos, baharat ya. Ananaslar bayağı uygun. Ülkede ananas çok ucuz ya. Yani 2 TL'ye 3 TL'ye ananas alıp yiyebilirsiniz. Çok da güzel, lezzetli. Her yer limon, limon çok fazla var. Neyse, buradan çıkalım. Marketlerde çekim yapmak gerçekten çok sıkıntı. Çünkü genelde değil, yani genel olarak her yerde izin vermiyorlar çekim yapmaya. Ben de çantaya takıp sizlere göstermek istedim. Buranın A101 ve BİM fiyatları bu şekilde. Aynı bizim oradakilere benziyorlar. Yapı olarak, içerik olarak benziyorlar. Onun için sizlere göstermek istedim. Umarım bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.